Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek İstiyorsan İzle'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Eğer daha fazlasını istiyorsan kanalıma abone olmayı unutma. Ne oluyor? <laughs> Ya bir dakika, videoyu hızlı başladık arkadaşlar. Daha relax olmalıyız. Gelin niye Lady Gaga mı? Oha Lady Gaga.
yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz, beş yüz euro atıyor.
Ebru? Bu şey değil mi ya? Gece odamda dolaşan sivrisinek. Jake Paul versus. Gorilla. Hayda. Oh, oh, oh. <laughs> Gorili gördünüz mü? Böyle koşuyor. Siktir lan. Sakin ol gorilla.
Sen de benim her ağzımdan çıkan cümleyi ciddiye alma canım. Bu ne böyle ya?
<laughs> Klasik zaten, şu olmazsa olmaz. Ya şaka yapıyorum, takılıyorum ya.
Rahat rahat konuşamayacak mıyız?
Rahat rahat espri yapamayacak mıyız kardeşim? O nedir? <laughs> Ya hayır ya. Yapmayın abi.
You make me this, bring me up, bring me.
<laughs> Rezalet abi, kusacağız.
Ne lan bu oğlum, gelen giden yap bir güzellik, yap bir güzellik. Oğlum burası güzellik merkezi mi lan çakallı?
Ne lan bu? Yap bir güzellik, yap bir güzellik, buraya güzellik merkezi mi? Böyle hareketler yapmıyoruz tabii ki de çocuklar. Lütfen haddimizi bilelim. Zaten şu göz şöyle olacak arkadaşlar. Böyle olunca bir daha çok belalı duruyorlar ya. Yalın ayak. Ya bir siktir git ya. Ne kadar tatlı bir kızsın. İnsan alabilir miyiz? Flash atarak bizi kurtardınız. Çok sağ olun. O nasıl şut be? Adam topu öyle vurulur mu? Sonunda kurtulduk. Az kalsın gay oluyorduk.
Do you hate me?
Do you hate me?
Fine, but I don't hate you. In fact, I don't even think about you.
Celal Şengör su içiyor.
Tesla olmak isterdim. Maşallah.
Niye alkışlıyorsunuz ama? Bu ne lan?
Çıkar biri karşıma, sen çıkamaz.
Kardan adam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle.
Adamın koşu çıkıyor. Güvensizlik. Tamam siz de şeytansınız da biz de zemzem suyuyla yıkanmadık. Lan orada tek başıma olsam yine utanırdım. Allah'ım yarabbim ya. Yine çıktı bu. Bütün isimlerin anasını.
Loco. Loco loca loca.
Loco loco mate.
Pristiklili balava. Tululumbu tubilisi.
Olalım mı terörist?
Divizlizli sancok.
Oh my god. Her şeyi biliyor ama hiçbir şey bilmiyor. Ayıp olmasın diye takipten çıkmadığım ilkokul arkadaşımdan normal videosu.
Arkadaşlar ağlayacağım şu anda. Bir ahfer fanı olarak size bir haber veriyorum. Başardık arkadaşlar.
Ahfer ne ama? İlkokul arkadaşlarınızı hatırlıyor musunuz? Ben daha ortaokul arkadaşlarımı hatırlamıyorum.
İşte Cengiz Han'ın yemeden sefere çıkamadığı enfes muffin.
Cengiz Han?
Moğol ordusu durun. Geri dönelim. Muffin yemeyi unuttum amına.
Cengiz Han bize tavsiye ediyormuş.
Hayır ya. Ön sıra Japonya. Atı bor. Sonumuz zaten var. Ha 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 ha. Ne bu zengin gülüşü mü ama? Bira gülüşü. Ha, ha. Ha, oldu zaten öleceğiz, yer boku yapalım ama. Ha, ha.
Gözlerimde yaş, kalbimde sızı. Neredesin yaladığımın kızı? Tamam mı? Oldu mu?
Bu abi her seferinde dil hareketi değil de. Tamam mı? Öldü mü? Yapması. Bağırtmayın birader. Bu arada A T M para çekme sesi gibi.
Tamam mı? Oldu mu?
<laughs> Senaryo şöyle canlanmıştır. Abi evet yap hareketini, çekiyorum şu anda. Yap yap abi yap yap. Yap yap. Bir de surat böyle olur.
Bunlar işçileri varıp var olacak.
Geç geç snap atacağım. Bunların sosyalleşmesi sıfır oluyor snap kullananlara. Yani hayatı snap atmak üzerine kurdu. Ya kardeşim biraz anın tadını çıkarın. Bizim işimiz bu, biz bu kadar paylaşım yapmıyoruz birader. Gelmiş oturmuşuz kahve içiyoruz. Geç geç snap atıyor. Ama koyayım snap atsan olur atmasan olur, kahve içiyoruz.
Guys, may to guys. Hi, hi sa mga akong vlog guys.
Valla mistik bir olay gelecek gibi. Telefonu çalacaklar kesin. <laughs> Aynısı, aynısı yemin ediyorum ya.
Kardeşlerim bacaklarına bırakır döndüm. Kirazlık safari sağ taraf.
Yanlış şarkı.
Sırt hayvan gibi elim gitmiyor.
Yer kazılır der.
Lan yavaş, cehennem söndü, tövbe estağfurullah. Mimarımızdan heyecanlandıran yenilik. İşte karşınızda yeni tuvalet. Hem sallanıyorsunuz hem sıçıyorsunuz.
Genç kızlarımız bizim anne olacak sıfatı kaybı.
Aykut Elmas yıllar önce tahmin etmişti. Abla bu arada gözü küçük değil mi ya?
Kocana şöyle ceylan gibi bakacaksın.
Evet, bizim kafanın içi.
Bu yükü taşımak, yarayı kaşımak.
Bak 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 kadroya bak. Kadronun kaliteliği. İki aydır bizim keşfet. Ne oluyor? Ne oluyor?
Kardeşlerim bacaklarına bırakır döndüm. Kirazlık safari.
Bu arada sebebi neydi? Ramos editi izleyip mi gelmiş oraya? Annem bastı odayı. Bak, annesi odayı bastı. Hala beraber. Ya işte bak bu mimiklere sinir oluyorum abi. Ne? Islak saç daha güzel duruyor.
Hiç vites. Sen hiç gelmedin ipe sapa vizyon.
Kardeşim ıslak vücut demedi, ıslak saç dedi. Tabii sen faça vela vela. Çarpmayı bunlardan öğrenseydim şimdiye matematikçiydim. İlk aşkı değil de yanımda oturan ilk kız olunca. Gel bir de sıcak kardeşimi en çok kromozom yarışmasına getirdim ama rakibimiz eğrelti otu. Kara mizah. Bilin bakalım bu tuzağa kim düşer? <laughs> Ben olmadığı kesin yani. Kız beni Eser'e benzetiyorlar. Bizim benzetildiğimiz en normal şey. Oha aynısı lan. Oo, bu acıttı. Doğru, karizma göründüğümü hatırladım. Mazrayken vazi arama şakası. Bunu da yapmış olamazsınız ya.
My name is Caleb. How may I help you?
Hi, I was just wondering if you have like the Skechers Sports for socks.
Skechers.
Yan yana geldiler.
Like low cuts?
Yeah, like the low cuts. Hello?
Hello? Hello?
Yeah. Did you have the Skechers and the low socks?
Get that camera out of my face now.
Hello?
Ne oluyor lan?
He hung up.
Ağlıyor mu?
I wonder if I should call back. Oh, is he crying? Oh.
Yes, he's a little bit under distress.
Oğlum bu nasıl bir video lan? Bravo teyze! Teyze ne yapıyorsun? Nenezade.
Monkey pode.
Nakit peki.
Ecikim, cücügüm, bücügüm, dücügüm, kako, dırı, kızı, kızı. Yehene ağlam.
Lan al sana. Al. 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 Pardon arkadaşlar, birazcık sinirlendim. Osurumun nargile dumanı gibi içine çekip yara püskürten erkeği bulup piyasaya çekilme işi.
Ben Instagram'dan
Yine çıktı karşımıza osuruk mosuruk diyor ya.
O kelepçeyi kimseye takmayı düşündün mü?
Ya hayır yeter.
Düşünmedi, zaten taktım.
Vay be.
Bu ne kardeşim, konulup kızlar Poleka seviyor dediniz, kıydı konteriye. Neredesiniz? İşte kardeşim giyinmeyi öğrenmiş. <laughs> On Matrix. Ayakkabı bile bentenli. Saçlar fena bak. sekiz yaşındayken on yaşında olmak istiyordum Benten için.
Seni kelepçelemem.
Allah'ım yine çıktı bu.
Ne kelepçesi? Sen de kimsin ya?
Güvenlik masasından güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli. Kod adım yakışıklı.
Peki madem öyle tak bakalım.
Bu şekilde olmaz.
E nasıl?
Dön.
Hayatımda hiç bu kadar cringe olmamıştım. E peki ya nasıl? Dön. Bu ne kardeşim, iyice konulaya döndü bu ya. Çantam çalınmıştır ama hırsız kumral ve bir seksen bir.
Çantam. bir seksen. bir seksen. Kumral.
Aynı böyle izliyorum.
Kumral uzun var bir seksen. Çantamı al. Çantamı al. Çantamı al. Numaranı ver. Numaranı ver.
seksen olduğunu nasıl hemen çıkardın ama?
Güneş bizi mahvettin güneş.
Bir anda kızlar sadece adımıza başlayan bir mesaj bildirimi görünce. Şey gibi Görkem. Bu korku bambaşka bir şey. Her yaştan insanın seninle flört ettiği bir yaştasın. Hmm. Yaşını tahmin edeceğim. Bak tek atacağım. Yaşı nasıl öğreneceksek. otuz iki. Birini beğendin ama ikiniz de toplu kullanıyorsunuzdur. <laughs> Lan yeter kardeşim, ayak çıkıp duruyor mu?
Bugün köpeğime havlamayı öğrettim. Havla bakayım it.
Av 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 av.
Daha sesli havla gerizekalı.
Av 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 av.
Sana ne diyorum it.
Emredersiniz efendim. Av, Av av.
havla.
Bu ne oğlum? Siktir gidin lan.
Beklemede kalın.
Videonun başına ne dedim bak, gözlere bak.
Sen de hızlısın kendi çapında. Adamlık yok senin yapında.
Abi sen şu gülen adam değil misin?
Evet.
Abi senin tipini
Rümeş, Zelo, Nure, Bero, Dolunay.
Ofisim burası. Ofisim burası. Otur.
Ofisiniz çok güzelmiş.
Neden yaptın?
Dediğim gibi ben bir şey yapmadım. Hem burası neresi? Ne işe yarıyor?
Güvenlik masası.
Ben bir şey yapmadım. Gitmek istiyorum buradan.
Gel. Kaldır ellerini.
Lütfen acıyın bana. Ben bir şey yapmadım.
Yes! Kız neşesi. Mezuniyet töreninde herkesin içine ayakkabıları çıkartıp oynayan kızlar.